Merhaba arkadaşlar, DUMANAKADEMİ kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere online denemeye üslü sayılardan devam ediyoruz arkadaşlar. Denemelerimiz böyle devam edecek. Formatımız bu. Buna alışalım. Neden böyle bir format yapıyorum? Farklı bir format olsun arkadaşlar. Herkes konu anlatımı, herkes soru çözümü yapıyor. Zaten ben de böyle soru çözümü yapıyorum da. Bu benim aklıma geldi. Değişik bir format. Kendinizi ne yapıyorsunuz? Ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz, tartıyorsunuz. Eksiklerinizi de gideriyorsunuz. Konu konu. Ama tabii ki şimdi üslü sayılar demişim. Ben sen üslü sayılardan hiç çalışmadıysan, hiçbir konuyu bilmiyorsan üslü sayılarla alakalı çözme. Bu denemeyi yapma. Yani bu sana bir fayda sağlamaz. Zaten videoyu da izleme. Sen ne yapacaksın? Ama üslü sayılarda iyisin, güzelsin, konuları çözmüşsün, bir iki kaynaktan çözmüşsün. Ne yapacaksın? Geleceksin, buradaki denemeyle de çözeceksin. Kendini test etmiş olacaksın. Tabii ki bu denemelerin hepsi zorluk derecesi orta düzey, kolay da olabilir aralarında ama üst düzey sorular da olacak arkadaşlar. Ben buna X large duman deneme diyeceğim tabii ki ama bu denemeleri de yapacağım. Zaten benim kanalımın formatı zorlayıcı, güzel sorular, farklı soru tarzlarını çözmek de arkadaşlar. Zaten diğer videolara da bakarsanız öyle olduğunu göreceksiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle şunu yapacağımızı bir bilelim. Açıklama kısmındaki linke, online deneme linkine tıklıyorsunuz. Name box yazan yere isminizi yazıyorsunuz. Süreniz karşınıza geliyor. Kağıdınız, kaleminiz yanınızda. Soruları çözmeye başlıyorsunuz. Süreniz bittiğinde veya daha erken de bitirmiş olabilirsiniz. Hemen tıklıyorsunuz. Submit to Teacher'a tıkladınız. Olay bitti. Sonuçlar bana geliyor. Ben haftada bir yorumlarda güncelleyeceğim arkadaşlar. Ne yaptınız, ne ettiniz diye, kaçıncı oldunuz diye. Kendiniz kontrol edebilirsiniz. Unutmayın. Ondan sonra da ne yaparsınız arkadaşlar? Hatta direkt kendiniz zaten sonuca şöyle de bakabilirsiniz. Videoyu açarsınız. Soruları ne yapmışsınız diye öyle de bakabilirsiniz zaten. Sıkıntı yok. Arkadaşlar farklı yorumlarınız olursa, güzel farklı çözümleriniz olursa da yorum atabilirsiniz. Hocam full yaptım diye de diyebilirsiniz. Yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım hemen ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuzda bakın ne diyor? İdil 4 üzeri 4. Güzel bir soru arkadaşlar bu da. 3, 4, 5 yayınlarından. İdil 4 üzeri 4 artı 4 üzeri 6 sayfalık bir kitabı her gün 68 sayfa okuyarak A günde. Bakın bir günde 68 sayfa okuyor. Bu kadar kitabı kaç günde okur? Kitap sayısını gün sayısına ne yapmamız lazım? Her gün günde kaç sayfa okuduğuna bölmemiz lazım. Yani bize günü verir. O zaman şöyle olmaz mı? Arkadaşlar 4 üzeri 4 artı 4 üzeri 6'yı ben 68'e böldüğüm zaman bana A'yı verecek. Bu tamam. Yukarıda ben 4 üzeri 4 ortak parantezini alırım. Arada toplama çıkarma işlemi varsa ortak parantez. Açtım parantezi. Buradan 1 geldi. Buradan da 4'ün karesi oldu. Evet, burası da 68. Arkadaşlar 4'ün karesi 16. 1 ekle 17. 68'e direkt bölünüyor. 4 oluyor. 4'ün 4'ünü 4'ün 4'ün birine bölerseniz tabanlar aynı, üstler çıkarılır. 4 üzeri 3 olur. Yani A'mız 64'müş. Demek ki 64 günde okuyormuş İdil.
Sefa ne diyor? Sefa da 6 üzeri 4 eksi 6 üzeri 3 sayfalık bir kitabı her gün 30 sayfa okuyarak B günde. O zaman B'miz ne olur arkadaşlar? B'miz de buradan hocam Sefa'nın kaç sayfalık kitabı var? 6 üzeri 4 eksi 6 üzeri 3 sayfalık kitabı var. Günde kaç sayfa okuyor? 30 sayfa. Ona böldüğümüz zaman kaç günde okuduğunu buluruz. Yukarıda da 6 üzeri 3 ortak parantezini aldık. 6 eksi 1 geldi. Olay bitiyor. 6 eksi 1 5. 5'i 30'a böldük. 6 oldu. 6 üzeri 3'ü 6'ya bölersiniz. Tabanlar aynı üstler çıkarılır. 6'nın karesi buradan da 36 olur. Fatma'ya bakalım. 8 üzeri 3 artı 8 üzeri 4 sayfalık bir kitabı her gün 72 sayfa okuyarak C günde bitiriyor diyor. O zaman Fatma'da C eşittir. 8 üzeri 3 artı 8 üzeri 4'ü 72'ye böldüm. Ortak parantez 8 üzeri 3 ortak parantezini aldım. 1 artı 8 geldi. Burası da 72. Ne oldu? 9'u 72'ye böldüm. 8 oldu. 8'in 3'ünü 8'e bölersiniz. Tabanlar aynı üstler çıkarılır. 8'in karesinden bu da 64 gelir. Arkadaşlar İdil 64 günde, Sefa 36 günde, Fatma da 64 günde. O zaman A ile C nedir arkadaşlar? Eşittir 64'tür ve B'den de büyüktür. Cevabımız Edirne. Tamam. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Aşağıda birinci adımda verilen bir kenarı 1 santim olan kare ikinci adımda 4 eşit parçaya ayrılarak en altta ve en sağdaki kenar boyanıyor. Şurası boyanıyor. Yani şöyle yapılıyor. 4 parça ayrılıyor. Üçüncü adımda da o ayrılan kısım yine tekrardan 4 parçaya ayrılıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Bakın. Mesela buranın kenarı bir kenarı 1 santimmiş. Mesela değil, zaten öyle vermiş. Siz bunu arkadaşlar bir kenarı 2'ye böldünüz. O zaman şurası ne oldu? 1 bölü 2. 1 bölü 2 oldu. Birinci adım sonra bunun 1 bölü 2 diye. 1 bölü 2 tekrardan 2'ye bölüyorsunuz. Burası da 1 bölü 4 oldu. Bu da 1 bölü 4 oldu. Hemen şunu düzgünce yazalım. Bakın birinci adımda karenin alanı 1 kere 1'den 1. İkinci adımda karenin alanı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4. Yani 1 bölü 2'nin karesi, yani 1 bölü 4 diyelim. Tamam. Üçüncü adıma bakalım arkadaşlar. Üçüncü adımda ne? 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4'ten dolayı 1 bölü 4'ün karesi. Tamam. Yani buradaki mesele şöyle gidiyor. İkinci adım 1 bölü 4'ün birinci kuvveti. Üçüncü adım 1 bölü 4'ün karesi. Birinci adım 1 bölü 4'ün sıfırı da diyebiliriz. Yani kaçıncı adımsa kuvvette onun bir eksiği var. Adam ne istiyor bizden? Yani onu anlayalım bakın. Türkçesi ne bunun? Türkçe meali. Kaçıncı adımsa üslü ifadenin kuvvetinde onun bir eksiği var arkadaşım. O zaman 20. adımda tıklamayı unutuyorum. Her seferinde tıklamayı unutuyorum. 20. adımda ne olur canım benim? 20. adımda şu olur. 1 bölü 4'ün 1 eksiği, 20'nin 1 eksiği 19. kuvveti olur. 1 bölü 4'ün 19. kuvveti 1 bölü 4, 4 üzeri eksi 1, 4 üzeri eksi 19'dur. 4 de 2'nin karesidir. 2'nin karesinin eksi 19. kuvveti, kuvvetler çarpılır. Eksi 38 gelmiş olur arkadaşlar. 2 üzeri eksi 38. Şimdi yeni nesil soru tarzı arkadaşlar bu da.
Aşağıda mavi kapaklı kitapların kalınlığı 6 santimetre. Yani şunun bir tanesinin kalınlığı 6 santimetre üst üste koyulmuş ve kaç tane var bundan? 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 3 adet var. Bir tanesi 6 santimse bu kadar tanesi kaç santim olur? Ne yapıyorsunuz? Bu kadar tanesiyle 6'yı çarpıyorsunuz. Aslında mantık odur. Yani aslında üslü sayıları, köklü sayıları, çarpanları, mutlak hepsini bunun probleme dökmüşler arkadaşlar. Yani biz neyi neyle çarpacağımızı, neyi neye böleceğimizi kesinlikle bilmemiz lazım. Bunu anlayalım arkadaşlar. Şimdi sarı kitaplarında kalınlığı 8 santimmiş ama bundan kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. Oluşan yüksekliğin aynısını elde etmek için sarı kitaplardan kaç tane üst üste koymak gerekir? Burada bir tane mavi kitabın boyutu, kalınlığı 6 santim. Ve bundan kaç adet var? 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 3 adet var. Evet, kaç taneydi arkadaşlar? Bu kadar taneydi. Bir tanesi 6'ydı. Çarptınız. Bunu buldunuz. Tamam mıdır? Burası da aynıymış. Yükseklikleri aynı yüksekliği elde edeceksiniz. Burada bir tanesi 8 değil mi? 8 santim. Ve kaç tane koyulacak? X tane koyulacak ve birbirlerine eşit olacak. Mantık bu kadar basit. Buradan arkadaşlar ben 2'ye bölsem bu 3 olur. Bunu 2'ye bölsem bu 4 olur. Bu 3'ü dağıtsam buraya 3 üzeri 5 artı 3 üzeri 4 olur. Ve bunu neye bölmüş olurum? 4'e bölmüş olurum. Ve x'i de böyle bulmuş olurum. Buradaki 4'ü x'i yalnız bırakmak için 4'ü böyle olarak attım. Tamam. Arkadaşlar burada ortak parantezi 3 üzeri 4 ortak parantezine alırım. Şu ikisinden. Buradan ne geldi? 3 geliyor. Buradan da 1 geliyor. Bölü 4. 3 artı 1 4. 4'ü götürdü. X de buradan 3 üzeri 4 olmuş oldu. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Arkadaşlar hemen dördüncü örneğimize bakalım. Dördüncü örneğimizde bizden ne istiyor? YouTube'da yayınlanan bir video ilk gün 3200 kez izlenmiştir. Bak şimdi. Birinci gün. Kardeşim ne kadar izlenmiş? 3200 kez. Sonraki her gün izleme sayısı bir öncekinin yani 3200'ün iki katına çıkmış. Yani ikinci günde 3200 çarpı 2 olmuş. Her gün iki katına çıkmıyor mu? Çıkıyor hocam. Örneğin üçüncü gün kaç olur arkadaşlar? Bunun iki katı. 3200 çarpı 2'nin iki katı. 3200 çarpı 2'nin karesi olur. Buradan şunu anlaman lazım. Hatta 4'ü de yazalım. Yazalım arkadaşlar. Fazla mal göz çıkarmaz. Dördüncü günde 3200 çarpı 2'nin küpüsü olur. O zaman burada birinci günse bak şimdi bak. Yine aynısını şunu yine yazalım. 2 üzeri 0. Bilerek yapıyorum bunu. Arkadaşlar birinci günse 2 üzeri 0. İkinci günse 2 üzeri 1. Üçüncü günse 2 üzeri 2. Hep 3200 sabit. Dördüncü günse 2 üzeri 3. Ne anladın arkadaşım? Kaçıncı günse mesela x'inci günse 3200 çarpı 2 üzeri x eksi 1 olacak arkadaşlar. Bu olacak. Adam ne diyor? İzlenme sayısının 320'nin karesi olması için ilk günden sonra kaç gün geçmelidir? Yani bunu soruyor bize.
Bunun 320'nin karesi olmasını istiyorum ben. 320'nin karesi demek 320 çarpı 320. Bunlar birbirlerini böyle götürür, 10 kalır. 10 ile de 320'yi sadeleştirirsek burada da 32 kalır. Sıkıntı var mı? 2 üzeri x eksi 1 buradan 2 üzeri 5 gelir. X eksi 1 5'e eşittir. X de buradan 6 olur. Bakın 6. günde 320'nin karesi olmuş. Cümleye bak cümleye. Bunu hep yapıyorlar ya. İlk günden sonra kaç gün geçmelidir? Birinci günden 6. gün oluyor ya. Birinci günden sonra kaç gün geçiyor? 5 gün geçiyor. 5 gün. 5 gün geçerse 6. gün olur. Yani balıklama 6'ya atlamayacaksın. Tamam? Buna gelelim arkadaşlar şimdi. Burada ne diyor bize? Aşağıda her biri zemine paralel boy uzunlukları ve boy hizaları gösterilmiş 4 vida şekildeki tahta parçasında vidalanmış durumdadır. Buna göre en üstteki vidanın A ucunun KL hizasına gelebilmesi için, yani şunu kastediyor. KL hizası derken şuraya gelmesi için. Yani burayı soruyor bize. Ne kadar daha içeri vidalanmalıdır? Yani şuranın uzunluğu kadar vidalanırsa, içeriye girerse o kadar ne olur arkadaşlar? KL hizasına gelmiş olur. Bunu ben nasıl bulacağım? Azıcık gözümüzü, kalp gözümüzü açalım arkadaşlar. Büyütelim şöyle. Bakın şimdi. Odaklanın bakın. Odaklanın. Şurası var bak. Şurası var değil mi? Şurası. Evet. Oraya ben nasıl bulurum arkadaşım? Şurayı gördün mü? Şundan, şunun tamamının uzunluğunda buranın uzunluğunu çıkartırsam burayı bulurum. Doğru mu? Evet. Dikkat et, burayı buldum. Şimdi burayı buldum. Yani burası buraya eşit değil mi? Aynen öyle. 5'in karesiyle de bunun toplamı değil mi? Bize şurayı vermiyor mu? Veriyor. O zaman 5 üzeri 4 artı 5'in karesinden de şurayı çıkartırsan kırmızı olan yeri, yani sorunun cevabını bulursun. Anlaşıldı mı? Evet hocam. Hemen burayı bulalım arkadaş. Burayı bulalım. Soru işareti. Bilinmeyen kullanmayı pek sevmiyorum. 5 üzeri 4 artı 5 üzeri 3'ten çıkartıyorum arkadaşım. 2 çarpı 5 üzeri 3 artı 3 çarpı 5'in karesini çıkartıyorum. Ve burayı buluyorum. Soru işareti olan yeri buluyorum. Buradan arkadaşlar işlemler yapacağız. Tabii ki işlemler yapacağız. Burada 5'in küpü ortak parantezine aldığımızda buradan 5 gelecek. Buradan da 1 gelecek. 6 olacak. Burada da arkadaşlar 5'in karesi parantezine alalım parantezinin içine. Buradan 2 çarpı 5'ten 10 gelecek. Buradan da 3 geliyor. 13 olacak. Doğru mu? Aynen öyle. Yani 5'in küpü çarpı 6 eksi 5'in karesi çarpı 13 oluyor. 5'in karesi parantezine alacağım. Buradan 5 çarpı 6 30 gelecek. Eksi buradan da 13 gelecek. Buradan 5'in karesi çarpı 30'dan 13 çıkartacağım. 17 olmuş olacak. Burayı buldum arkadaşım. Burayı buldum. Ve ben bununla 5'in karesi, burası sonuçta buna eşit. 5'in karesini toplayacağım. Farklı renkli kalemle yapalım arkadaşlar yani. Şunu yapalım. 5'in karesi çarpı 17 ile, yani şurayı 5'in karesini toplayacağım.
Tamam mıdır? 5'in karesi ortak parantezini aldım. Buradan 17 geldi. Buradan da 1 geldi arkadaşım. 5'in karesi çarpı 18 oldu. Şurayı buldum mu ben? Buldum hocam. Tamamından yani şurayı bulmuş oldum. Şunun tamamından kim o? 5 üzeri 4'ten. 5 üzeri 4 artı 5'in karesinden yani şuradan tamamından şu yeşil yeri çıkartırsak kırmızı olan yeri buluruz. Eksi 5'in karesi çarpı 18'i çıkartıyorum. Burada her iki tarafta arkadaşlar kimler var? Bence şurada da 5'in karesi parantezini alırım. Bence de. Her tarafta bence 5'in karesi parantezini alabilirim. 3 yer var sonuçta. Şu, şu. Üçünde de 5'in karesi parantezine aldım. Buradan ne geldi? 5'in karesi geldi. Artı buradan 1 geliyor. Buradan da eksi 18 geliyor. Olay bu. 5'in karesi çarpı. Burası ne oldu? 25. Bir daha ekledim. 26. 26'nın 18 çıkarttım. 8 oldu arkadaşlar. Umarım işlem hatası yapmamıştırız. Evet, 25 çarpı 8 de 200 olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız var mı? Varmış. Cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, son sorumuzdayız. Bir ülkede her yıl 3 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 7 adet ağaç fidanı dikilmektedir. Bu fidanların 0,27 çarpı 10 üzeri 8 adedine herhangi bir bedel ödenmez iken geri kalanının her birisi için 9 TL ödeme yapmaktadır. Şimdi arkadaşlar bakın. Her yıl bu kadar ağaç var ama beleş olan ağaçlar var. Yani şu kadarına para ödenmiyor. Ne kadarına para ödeniyor o zaman? 3 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 7'den 0,27 çarpı 10 üzeri 8'i çıkartırız. Para ödenen ağaçları buluruz. Doğru mu? Bu geri kalanına yani buna para ödeniyor. Ve bu kadar ağaç kaldı. Bu kadar ağaç kaldı. Ve ne kadar para ödeniyor? Her birine 9 TL. Bu kadar ağaca adet sayısı bu. 9 ile çarparsak kaç lira para ödendiğini bulmaz mıyız? Buluruz. Ve bu ne arkadaşım? Bu bir yıl arkadaşlar. Bir yıl. Her yıl böyle. 9 yıl var. O zaman bunu da tekrardan bir daha 9, bir yılda bu kadarsa 9 yılda 9 katıdır. Mantık budur yani. Uzatmanın bir anlamı yoktur. Şurayı bulduktan sonra kara gözüküyor arkadaşlar. 3,6 çarpı 10 üzeri 7. Ben bunu 36 yani 3,6 36 yazsam yani buraya arttırsam burayı azaltacağım. 10 üzeri 6 eksi. Burayı arttırsam 0,27 2 arttırsam orayı 2 azaltacağım. Burada 10 üzeri 6 ortak parantezine alsam 10 üzeri 6 ortak parantezine alsam gerçekten çok güzel yazdım. 36 eksi 27 gelecek. 36 eksi 27'nin de ne olduğunu biliyorum. 9. Yani 10 üzeri 6 çarpı 9 olduğunu anladım. Buranın. 2 tane daha 9 var arkadaşlar. Şunlarla çarpıyoruz. Olay bu olmuş oluyor. Tamam. Mantık bu. Burada şıklara göre gidersem ben şu 10 üzeri 6'yı arkadaşlar 10'un karesi yani 100'ü 10'un karesinin küpüdür sonuçta bu. Bakın 10'un karesinin küpü demektir arkadaşlar. 10'un karesi 100'dür. 100 öyle değil mi? 10 üzeri 6 olur. Yani ben 100'den 3 tane yazdım. 3 tane de 9 var arkadaşlar.
9'da 100'ü çarpın 900. Diğer 9'da çarpın 900. Diğer bu 9'u 100'e çarpın 900. 900'ün küpüsü olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun altına yorum atarsanız, kaç yaparsanız onu da atın. Seviliyorsunuz. Videoların altına yorum atın, beğeni atın ki biz de daha çok teşvik olalım arkadaşlar. Bu aralar abonem artıyor. O yüzden biraz teşvik oluyorum. Her gün böyle devam edecek. Her gün aynı saatlerde arkadaşlar. Çünkü planlama yaparak atıyorum videoları. Her gün saat 6'da ve akşam saat 6'da ve 9'da videolarımız gelmeye devam edecek. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.